Sinop Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Talas bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi İran'daki gösteriler artık ekonomiden çok rejim karşıtı gösterilere dönüştü. İran bayrağı bile yakıldı ki az önce VTR'mizde de izledik. Sizce İran'daki bu gösterilerin sonucu nereye gidecek? Rejim değişikliğine kadar gidebilir mi?
Şimdi bu olaylar bize şunu gösteriyor. Eğer siz içeride iktisadi vaziyeti kötü kılar, bunu da vatandaşa yansımasını engellerseniz dışarıdan müdahaleye açık bir ortama zemin hazırlamış olursunuz.
Hı hı.
Eğer sadece rejime göre olsa belki rejimin karşıtlığı bu sayıdan daha az sayıda insanı harekete geçirir. Ama karın doyurma meselesi, ekonomi herkesi ilgilendirdiği için burada daha kapsayıcı bir durum ortaya çıkıyor. Bir başka boyutu da bu meselenin şu, özellikle Çin Amerika tarafından dünyada köşeye sıkıştırılıyorsa bunun bir ayağı da İran'la ilgili olacak. Yani Venezuela'dan sonra İran'ın bu şekilde karışması boşuna değil.
Hı hı.
Bir aslında aynı zamanda demin Dışişleri Bakanımız paralel yapıya Suriye ile ilgili vurgu yaptı. O durum İran'da da paralel yapı bir yapının oluştuğunu bize ortaya koyuyor. Devrim muhafızı güçleri bir paralel yapı gibi hareket ediyor. Burada da milletin ve devletin kaynaklarını kamuya aktarmak yerine ambargoyu delecek bir biçimde anlaştıkları uluslararası gizli filolar aracılığıyla içeriden düşük fiyata aldıkları ürünleri açık denizlerde başka toplumlara pazarlayan bir duruma dönüşmüş durumda. Bu ne yapıyor? Vatandaşa gidecek olan imkanların mahdut ellere, sınırlı ellere toplanmasına neden oluyor. Bunun yanında, bunun haricinde Birleşmiş Milletler'in uyguladığı yaptırımlar yenilendi.
Hı hı.
Önceki dönemlerde kaldırılmıştı. İran uranyum zenginleştirme ile ilgili ısrarını devam ettirince bu konuda konvansiyel silahların önünde çeşitli engeller var. Aynı zamanda İran'ın balistik füze yapımıyla ilgili şeyleri var, karşılaştığı ambargolar var. Aynı zamanda Bazı kişilerin mal varlığına yönelik ambargolar var ve seyahat engelleri var bazı kişilerle ilgili. Bu gibi kısıtlamaların yanı sıra bütün dünya genelindeki ticareti engelleyici kısıtlamalar da içerideki ekonomik tabloyu güç hale getiriyor. Bu şu demek olmuyor. İran para kazanmıyor, başka ülkelere bir şey satmıyor anlamına gelmiyor. Ne yapıyor? Bu sefer o paralel yapı denilen grup ahalinin eline gidecek kamu kaynaklarını kendi ceplerine götürecek bir sistem kurmuşlar. Bu da vatandaşın çok zor duruma düşmesine, bu kadar zengin yeraltı kaynakları olan bir ülkede bu kadar büyük fakirliğin olması tamamen bir yönetim boşluğudur.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan bile ortada bir sorun varsa bu sorunun sebebi protestocular değil biziz dedi mesela.
Evet.
Bu boşuna söylenmiş bir şey değil, bir isyan gibi bir şey. Bunun haricinde bir de AB'nin yaptırımları var. Bu Birleşmiş Milletler'in yaptırımlarına ilave olarak İran'ın Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya kamikaze dronlar vermesi, AB'nin de oraya taraf olması sebebiyle ilave yaptırımlarını devreye sokuyor.
Hı hı.
Bunların hepsi yoksullaşmanın gerekçeleri. Bu yoksullaşmanın yanı sıra bir de vatandaş iyice kapana kısılınca, zor durumda kalınca patlamaya hazır bir bomba gibi. Dikkat ederseniz başarılıyor ya da başarılmıyor, her yıl bir şekilde bu isyanlar, eylemler deneme şeklinde ortaya çıkıyor.
Evet.
Belki de zayıf halka batı tarafındaki işte Kürtlerin ve Arapların olduğu bölge. Bu seferki eylemin genişliği şunu da Farslarla Türkler de karışıyor olaylara.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da kapsamı genişletiyor. Sonuç farklı olur olmaz orasını bilmiyoruz ama komşuda böyle bir şeylerin olması bizi de üzüyor. İnşallah tez elden sükunete ererler diye düşünüyorum.
Peki şimdi Trump'ın da bir tehdidi vardı ki zaten siz de bahsettiniz aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle tabii ki bu iç karışıklıkta büyük bir payı var. Büyük destek veriyor protestoculara. Amerika'nın Trump'ın yaptığı açıklamada İran'ı çok sert vururuz diyor eğer siviller zarar görürse. Amerika-İran savaşına dönüşür mü bu iç karışıklıklar, gösteriler?
Şimdi orada uygun bir altyapı oluşturmaya çalışıyorlar. Hem Amerika hem İsrail. Bu onu gösteriyor.
Hı hı.
Uygun bir altyapıyı buldukları zaman İçeriden bazı zaaf noktaları var. Özellikle o paralel yapı diye ifade edilen genelde ülkelerde sıkıntı çıktığında içeride bu Amerika ve İsrail'in iddia üretmesini ortaya koyacak bir paralel yapı olması gerekiyor.
Hı hı. Venezuela örneği gibi aslında.
O paralel, evet, FETÖ'nün
Onda da aynı şeyi konuşmuştuk hocam birkaç gün öncesinde yine. Venezuela örneğinde de acaba Maduro kaçırıldı mı yoksa Maduro'yu içeriden teslim mi ettiler Amerika'ya diye.
illaki o şekilde bir durum olmamış olsa o sonucun ortaya çıkması beklenemezdi.
Hı hı.
Aynı zamanda hem
Yani İran'da da bu yapılıyor şu anda.
İran'da da şimdi şöyle, az evvel sözümün başında söylemiştim. Bu operasyonlar Venezuela ve İran eksenli Amerika operasyonlarının odak noktasında Çin var.
Hı hı.
Çin ve Rusya var. Bunlar partnerler çünkü. Ambargo uygulanan ülkelerin bir anlamda nefes almasını sağlayan birinci güç Çin.
Hı hı.
İkinci güç de Rusya. Dolayısıyla da Amerika bu yönlü bir operasyonu özellikle Çin'in Venezuela kaynaklı petrollerden mahrum olması durumunda yöneleceği ilk ülke İran olacaktı. Yöneldiği ya da yöneleceği.
Hı hı.
Dolayısıyla da burada da ikinci hamlenin burası olması tesadüf değildir. Aynı zamanda bölgenin başka yerlerinin de kontrol dışı eylemlerle karşılaşmış olması bir anlamda daha önceden de İran'ın rejim bakımından sıkıntıya sokulacak bir takım testlerden geçirilmiş olması durumuna da bakılacak olunursa, işte Cumhurbaşkanı uçağının düşürülmesi, orada Hamas liderlerinin öldürülmesi, işte General Kasım'ın öldürülmesi gibi hususlara bakacak olursanız hepsinde yine içeriden yer gösterme veya koordinat bildirme şeklinde bir satış var.
Hı hı. Hı hı.
Venezuela'nınki durumu da ona illaki benziyordur. Ben Venezuela'nınkinde şöyle bir şey olduğunu da düşünüyorum. İleri düzeyli teknolojilerle Venezuela'nın elindeki kontrol sistemlerini sağırlaştırmış olmalılar. Yani oraya kendi üst düzey teknolojileriyle oranın savunma mekanizmalarını devre dışı bırakacak çaba içerisinde girmişlerdir. İlla ki bu mekanizmayı kurmak için de Bir şu anda başkan yardımcısı suçlanıyor biliyorsunuz.
Evet.
O boşuna bir şey durum değildir yani. Aynı denemelerdir bunlar. Şimdi birinde başarılı olun, öbüründe de başarılı olacak diye bir kaide de yoktur ama olmayacak diye de bir kaide yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta çeşitli plan hazırlarlar. Önce birini denerler. Şu Amini diye bir kız öldürülmüştü.
Evet.
Güvenlik güçleriyle bunun kadar büyük eylemler gerçekleşmişti. O da bir denemeydi mesela. Adım adım geçen yılki İsrail'in saldırıları zamanında da Batı bölgesinde yine denemeler oldu. Şu ana kadar İran'da rejimi bir anlamda rejimin içeriden darbe görmemesini temin eden birinci güçler Türkler oldu.
Hı hı.
Ama bu defa iktisadi vaziyetin berbatlaştırılması herkesi kapsadığı için bunun kapsamı daha geniş görünüyor. Ama bu içeriden dünyaya kapalı bir ülkenin bununla baş etmeyeceği anlamına da gelmiyor.
Hı hı.
Parçalanması bölgenin de işine gelmez. Bizim olaya bir de öyle bakmamız lazım. Eğer burada bu isyanlar başarılı olursa İran bir bölgeden ibaret olmaz ki.
Evet.
Her bölgesinde başka bir unsur var. Hem din olarak hem
Kimse burnunun dibindeki bir ülkede Amerikan kontrolü istemez tabii ki de.
gayet tabii şimdi bir de o var. Çepeçevre sarılmamız da anlamına gelebilir.
Evet. Peki hocam süremiz de biraz dar ama son olarak ben biraz Suriye'deki olaylardan, SDG ile çatışmalardan da konuşmak istiyorum kapatmadan önce. Şimdi Suriye'de biliyorsunuz Halep'te çatışmalar devam ediyor. Gece boyu çatışmalar sürdü. Suriye'den açıklama geldi SDG'nin en kısa zamanda terk etmesi için, geri çekilmesi için. Çekilmeler de hani çatışmalarla aslında devam ediyor bir yandan. Bir yandan Ömer Çelik'in de bazı açıklamaları vardı, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in. Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye için çok önemli diye ki gerçekten stratejik açıdan da özellikle SDG'nin PKK'nın Suriye uzantısı olduğuna baktığımızda Halep'teki çatışmalar sona erecek mi sizce, nasıl sonuçlanacak?
Şimdi şu andaki tabloya göre bir sükunet söz konusu. Bu sükunet de daha çok oradaki SDG güçlerinin asıl bölgeleri olan, asıl yatakları olan Fırat'ın doğusuna geçmelerini temin etmek şeklinde sanki Amerika'nın talebi gibi duruyor.
Hı hı.
Dün çatışmaya girmeleri o bölgede bir anlamda bir varoluş mücadelesine girdiklerini ortaya koyuyor. Şimdi bundan sonra var güçleriyle Fırat'ın doğusundan eylem yapmak, Türkiye dahil çevreye saldırmak şeklindeki planlarını devreye sokacaklardır. Çünkü elde avuçta bir o kaldı. Dolayısıyla burada arkasında İsrail'in de görünür vaziyette İsrail'in, görünmez vaziyette de Amerika'nın da olduğu destekle şımaran bir grup var.
Bu şımaran grup Türkiye'deki içerideki terörsüz Türkiye sürecini de tehdit eder vaziyette meydan okuma şeklinde devreye girince bir yerde siz güç kurmak istiyorsanız, iktidar olmak istiyorsanız iktidarınızı paylaşmayacaksınız. Suriye'de Suriye yönetiminin yaklaşımı da bu. Eğer biz Suriye <clears throat> olarak burada biz varlığımızı ispat edeceksek bize bir paralel yapı olmaması lazım.
Evet.
Bir de iktidarımızı paylaşmamamız gerekiyor. 4 Ocak'taki görüşmelerde daha yüksek taleplerle gelince zaten şu anda bir anlamda almış oldukları destekle otonom bir bölge kurmuş vaziyetteler. Bölgenin silahlı kontrolünü otonom yapmışlar ama ahali desteği tam anlamıyla sağlanabilmiş değil. Eğer buradaki operasyon gibi oraya da doğuya doğru da bir operasyona mecbur kalınırsa onun da yine Suriye yönetiminin lehine dönüşeceğinin testi olmuş oldu dünkü iki mahalle. Bir anlamda test etmiş oldular. Bu testin sonucunda demek ki bir iktidar kendi iktidarını başkasıyla paylaşırsa iktidar olmaktan çıkar, muktedir olamaz. Devlet yönetmeye kudreti olamaz. Bu konuda özellikle Şara'nın Amerika'ya gitmesinden sonra Suriye yönetiminin Amerika'yla da ilişkilerinin düzelmesi bu Mazlum Abdi'nin elini zayıflattı.
Evet.
Hatta orada fraksiyon var. Mazlum Abdi'nin dışında daha belirleyici olan arka plandaki kadro bu kararlara isyan edip de silahlı çatışmaya girişenler bu işin müsebbibi oluyor.
Hı hı.
Şu sözlerle bağlayayım. Öyle de ya öyle ya da böyle. Türkiye'nin menfaati sınırlarında bir terör devleti olmaması şeklinde.
Peki.
Şimdi şu İran'daki isyanlar da burayla beraber düşünülmeli.
Hı hı.
İran'ın batısında da bu örgütün PJAK diye İran menşeli örgütü de isyan teşviği konusunda ön saflarda yer alıyor, hareket ediyor.
Evet.
Hem bizim içimizde hem de dışarıda terör örgütünün destekçilerinin İran'la ilgili eylemleri alkışlaması da boşuna değil.
Hı hı.
O da yine bizim sınırımızda aynı yapının bunların hayalindeki uzantısının devam etmesi biçiminde değerlendirilecek. Biz nasıl ki sınırımızın etrafında hangi bir boşluk bölge bırakmak istemiyorsak karşıt cephe de o boşluk cepheyi kurdurup oradan dört tarafa yayılacak bir atmosfer yaratmaya çalışıyorlar. Arkasındaki güçler de kendilerinin de politikalar ve hedefleri bu.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Biz özellikle Suriye'de SDG'yi kışkırtan ve besleyenin hep İsrail ve Amerika olduğunu konuşuyoruz ya. Aklımda aslında bazı soru işaretleri de var başka, en azından başka devletlere. Şimdi bu SDG ile olan çatışmalarda Esad rejimi destekçileri de aslında biraz destek veriyor çatışmalara ve karışıklığa. Esad rejiminin de zamanında hani Suriye ile ilişkilerine, Rusya ile ilişkilerine baktığımız zaman, özür diliyorum. Rusya ile ilişkilerine baktığımız zaman Rusya'nın da bölgede acaba bir kışkırtması söz konusu mu? Son olarak da bunu sorayım.
Şimdi Rusya tamamen Ukrayna'ya odaklanmış, bu bir doğru.
Hı hı.
Ama bir anlamda <clears throat> koyunlarında besledikleri bir Esad var.
Evet.
Onu da boş yere Moskova'ya gitmedi o yani.
Hı hı.
Eğer muhtemel bir Suriye'nin bu bölgede, yani Fırat'ın doğusunda otonom, özerk yapılı, bağımsız Kürdistan'a gidecek bir yapı oluşturulduğu takdirde Suriye bir bölgeden ibaret olmayacak. İsrail'e yakın yerlerdeki Dürzilerin ayrı bir devleti. İşte Lazkiye bölgesinde ayrı bir Alevi Arap devleti. Aynı şekilde bir tek Türkmenlere bir şey kalmıyor.
Hı hı.
Herkes ayrı bir yapı kurmakla ilgili çalışma içerisinde. 5-6 tabloya bölününce bundan kim istifade edecek? Şimdi İsrail'i düşünün. Etrafında güçlü bir devlet olarak Suriye de istemiyor, Türkiye de istemiyor. Türkiye niye diyor ki terörsüz Türkiye'den ibaret değil?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti. Terörsüz bölge istiyoruz dedi.
Evet.
Terörsüz bölge istenmesinin nedeni de bu. Suriye'nin toprak bütünlüğünü bir tek Türkiye'nin savunması neyle izah edilebilir? İşte bu bölgelere ayrıldığı zaman en fazla zarar görecek Türkiye. Şimdi İran'daki durumda da aynı parçalanma vaziyetleri İran'da olduğu zaman bundan Türkiye'de zarar görecek.
Hı hı.
Dolayısıyla da huzursuzluk sınırlarımızda artacak. Onun için de uyanık olmak lazım. Zaten Türkiye'nin İran'la ilgili politikası Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan beri çatışmasızlık üzerine kurgulu.
Hı hı.
Kim yönetirse yönetsin İran devletiyle 4. Murat zamanından beri çatışma yoktur.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.